Maya Estetik işin uzmanını sunar.
Genel izleyici için uygundur.
Merhaba, ben Doktor Nihat Dik. Bugün size kök hücre otolog mikrogrefti anlatacağım. Otolog mikrogreft, kulağın arka bölgesindeki fibroblastik aktivitesi yüksek yağ hücrelerinden elde edilen kök hücrelerini tekrardan kişinin kendisine enjekte etme yöntemidir. Otolog mikrogreft, eğer ki aktif saç dökülmesi yaşıyorsanız şu an elinizdeki en kuvvetli silahtır. Eğer ki kişinin kansızlığı ya da saç dökülmesine neden olan herhangi bir vitamin eksikliği tespit edildiyse bu yerine konulduktan sonra o kişiye yapılabilecek en iyi tedavi otolog mikrogrefttir. İnce telli ve zayıf saçlarınız varsa ya da saç dökülmeniz varsa işte burada durun. Buna saç ekilmesi mümkün değildir. Çünkü saç dökülmeye devam ediyordur. Burada tedavinin kesinlikle otolog mikrogreft olması lazım. Otolog mikrogreft için uygun aday olup olmadığınızı bir tane resminizi otolog mikrogrefti yapan uzman bir hekime göndermeniz veya da muayene olmanız yeterlidir. Otolog mikrogreft her yaşta uygulanabilir. Yalnızca küçük bir anestezi yardımıyla yapılmaktadır. Daha sonra incecik mezoterapi uçlarıyla saçınızın her bölgesine enjekte edilir. Yalnızca saçta değil, göz altındaki torbalanmalarda, alnınızda ya da yüzünüzdeki kırışıklıklarda, lekelenmelerde, o bölgedeki cilt kuruluklarında, ağız bölgesindeki kırışıklıkları gidermekte, boyunda, dekoltede, yani el üstlerinde, dirseklerde, dizlerde, vücudunuzun her yerinde güvenle kullanabilirsiniz. Hele ki doğum çatlağı dediğimiz striyalarda güvenle kullanılmakta, %70'e varan oranlarda da tedavi sağlamaktadır. Otolog mikrogreft genellikle tek seans yapılır ama çözümü zor vakalarda 3 seansa kadar birer ay arayla yapmakta fayda vardır. Otolog mikrogrefti eğer saç için yapıyorsanız 3. haftadan itibaren saç dökülmesini durdurur. 6. ayda before after fotoğraf paylaşımı yapabilirsiniz. Yüzünüzde ise 6 ay 1 sene beklemeniz gerekiyor. Before after fotoğrafınızın 1 yıl olması gerekir. Evet, bugün de size kök hücre yöntemi otolog mikrogrefti anlattım. Sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum.
Maya Estetik işin uzmanını sundu.